Herkese selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. It Takes Two'nun yeni bölümüne, Cody ve May'in macerasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Balcı, ilk bölüm gayet güzeldi.
Evet.
Eğlendik.
Bölüm gayet güzeldi, eğlenceliydi. Şimdi ikinci bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz.
En son bu elektrik süpürgesinde herhalde bizi çekmişti içine. Onu bayağı bize çatapat attı.
Aynen.
Biz de onu bombalarla beraber.
Boss fight'ımızı Boss fight'ımızı yapmıştık.
Aynen. İlk bölümün boss'u elektrik süpürgesiydi. En son gözüne elektrik süpürgesinin ucunu soktuyduk. O da bizi buraya attıydı galiba. Buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, buradan devam.
Başlamadan önce kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı kesinlikle ihmal etmeyin.
Kesinlikle sizlerin destekleriyle zaten ilham alıyoruz.
Evet.
Serilere devam ediyoruz.
Ece'de bir algoritma var. Onun da çalışması izlemek kadar yorum ve beğeni atmak da önemli. Başlayalım Balcı.
Tabii like tuşu bedava. Oradan basacaksın like'a.
Bedava neticede parmağını değdiriyorsun ama dislike değil yani, ona dikkat edin. Like yani.
Tabii.
Evet.
Beğenmiyorsan izleme dediğin gibi dislike atma.
<laughs> Yok, izleme demeyelim de hani beğenmiyorsan evet.
<chuckles> Yani ve adam beğenmiyor. Ya yok, izlemeyebilirsin ama adam dislike yani atmaya gerek yok yani.
Gerçekten emek var burada. Hani tamam eğlenip oyun çekiyoruz ama
Ya, seni ilgini çekmiyorsa izlemezsin, olur biter ha.
evet yani. Şimdi buradan ne yapacak buranın mantığını?
E, buradan
Ha, acaba ben buraya... Aa, geçtin lan kolay.
karşıya.
Ha, tamam basitmiş lan, Allah cezanı.
Burada burada Cody'ye ihtiyaç var. Cody miydi?
Geldim. Evet, Cody ve May.
Yani
Hoppa.
A, Zülüş.
Zülüş.
It's Rose!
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 Rose. <laughs>
Rose!
Honey!
Allah cezanı. Ya denk gelmesi bu kadar ha. Zülüş'ün şeyi, YouTube sayfasının ismi Rose.
Can't hear us.
Allah'ım yarabbim.
Harbiden
How are we gonna get over there
neyse.
Yani hayatı da andırıyor.
now?
<laughs> Ağzını yedi.
I can help.
O zaman Zülüş bu videoya bir like atarsın yani Zülüş.
What?
<laughs>
I don't know.
<chuckles>
Over here!
Look.
I know the way.
Come on.
Gene bir şey konuşuyor. Bu ne ya?
I'll take you there if you help me save my friends.
A!
What friends?
Çekiç mi konuşuyor lan?
My tool friends. We used to be important and taken care of.
Tövbe estağfurullah.
That human locked us up in her toolbox and left.
Bu ne, daha neler göreceğiz ya. Çekiçin gözleri var şunun.
You mean May's toolbox?
Çekiç dile geldi ya.
Yes, yes!
Tövbe tövbe.
That heartless woman. Do you know her?
Well,
No, he doesn't.
Kalpsiz kadın diyor.
Anyway, I heard that heartless woman got a new job in town and doesn't have time for our hobbies anymore.
Acaba çekiç doğru mu söylüyor?
Who cares about hobbies? Do you know how painful it is to die from rust? It's like burning alive, slowly, slowly.
Pastanı bölmüş ya. Onun şeyini yanıyor, derdini.
But look, Hammer, there's some rust remover spray in that tool cabinet. We can help save your friends, but only if you can get us to Rose over there.
Çekici paslandırmışsınız.
Okay, it's a deal.
Alet çantası yırtık.
Pick me up.
Okay?
Harbiden ya bir bakın ya sağınıza solunuza.
Now go to that big door over there.
Yani.
Pull that nail out.
Onlar size emek verdi ya.
We're gonna need it.
Okay, here goes.
whoa! Where'd it go?
Just whistle.
Yani oha.
Lan o kadar boyunla sen
Really?
Ha, ben de diyecektim o atın o.
çekici nasıl aldın?
Oh, cool.
Ya ağırdır çekiç ha.
<laughs> We got a flying nail and a talking hammer.
A, o da çiviyi aldı.
Let's go.
Çivi çiviyi söker derler, doğru mu? <chuckles>
Hey,
Galiba Balcı ben tutacağım sen çakacaksın. <laughs> Öyle gibi duruyor.
Yani işler tersine döndü ha.
Be careful with that nail, Cody.
<laughs> Dur.
I don't want it in my eye.
Yani.
Okay, well, don't drop that hammer on my toe.
A! Kırabiliyorum.
Don't worry, I know how to handle tools.
Oh, yeah? Well, me too.
Last time you used a hammer, you smashed your own thumb.
Ne güzel lan şişeleri kırıyor.
Yeah, well,
This is so satisfying.
but I'm in charge of the nail now.
Ulan!
Okay.
<laughs> Allah canı. <laughs> Sarıya basıp şey yapacaktım.
Sen diğer tarafa geçeceksin bence. Ben buradan basacağım. Bu şimdi ben buradan vurduğum zaman o diğer tarafa.
Ha, diğer taraf burası mı?
Heh, orada dur bekle. Gibilik bir durum var. Heh.
Ha.
Buraya ha, oraya anladım. Oraya monteleyeceksin.
Tamam tamam.
Heh.
Ha, okey.
Hey, maybe we can swing off that nail.
Şimdi bu nişan sistemine alışmam zor biliyorsun bu.
Steady now. Sweet moves. I like your...
Bir çivi at. Bak şu karşı sarı olan yerleri var ya.
Ha, sarılara.
Heh. Oraya ben çünkü karşıya zıplamam lazım bir şekil. Heh. Büyük ihtimal sana bir yol mol mu açacağım artık nasıl ama buraya nasıl şey atacağım?
Olabilir, dur bakalım.
Buraya da bir çivi atman lazım.
M'yi bul diyor.
Şu dayı oraya değil de çiviyi oradaki çiviyi geri al. Şuraya bak. Oradan mı atlayacaksın artık? Ha, o karşıya bir çivi atman lazım oraya herhalde.
Dur.
Ha şuraya. Tam oraya evet. Tamam şimdi bana bir
Sonra çiviyi geri alacağım öbür sarıya mı?
Hold on tight.
bakalım dur duruma göre.
There's another nail. Let's go get it.
Yoo-hoo!
Çiviyi geri çağırmak da güzel mantık yani.
Over here! Hello? The bridge, please!
Şimdi ben buradan sana bir yol açacağım büyük ihtimal.
İkinci çivi aldım.
Sweet!
Ha, dur.
More ammunition.
Eyvallah.
Go easy on me!
Hı.
İkinci çivi aldım. Demek ki iki çivilik iş var artık.
He, sen onu atla. Ben buradan
Şimdi ben sana çivi mi göndereceğim? Ne yapacağım? Ha, altına çakacağım çiviyi ha.
sen
Şunların yukarı çıkınca.
he, ben buradan vuracağım.
Nasıl olacak? Dur. Anam. Niye düştük be? He, ben buradayken çakayım altına.
Ha, aynen.
Doğru. Karşıya çıkmaya gerek yok. Sen şey yap.
Ha, vurdum işte çak orada dur vuracağım.
Bunu mu yükselteceksin?
Önce buna vur.
Heh.
Sonra gel bunu hadi.
Ben onu dengeleyene kadar dur. Sakin. Heh. Kontrole alışmam çok zor. Çünkü ben daha önce bu tarz oyunları bile kolla oynamadığım için hep fareyle klavyeyle.
Hımm.
Çek. Çek. Fıtı fıtı.
Oh, no, what now?
Oh!
Ulan kitap
Gene bu.
There are no relationships without challenges make you
bizi sattın gittin süpürgeye karşı.
<laughs> Doğru.
grow. What is it with you? Can't you just leave us alone?
Sıkışınca kaçıyordu değil mi?
Whoa! When you're willing to face a challenge, you always learn something new. So remember, when you hear this sound,
Şimdi de tef mi yollayacak bize? Çıstıkı çıstıkı.
follow it. Keep following it, and you will find the challenge you seek.
Ne diyorsun oğlum ya?
Yeah!
Kafan mı güzel ya?
Welcome to your first couples challenge. Win or lose, you must do it together.
Şimdi de challenge diyor. Birbirimize karşı mı?
Ugh. Well, I guess we're gonna have to.
Yani onun dediğini
All right, you want to give it a try?
I haven't got time for this.
ne zamana kadar yapacağız bakalım.
Oh, you afraid of losing?
Çok da mantıklı şeyler söylemiyor ama.
Me? No way. Bring it on.
Oh, I'm gonna bring it.
Amacı en azından güzel. Bizi birleştirmek tekrar.
Tabii.
Hey, Cody! Over here!
Aha. Ben şimdi çıkacağım, sen bana mı vuracaksın? <laughs> Ya hiç mantıklı değil.
Watch your head, Cody.
He.
Oh, you won't beat me. I'm faster than a mole.
My hammer's faster than that.
Allah'ım yarabbim. Bundan. Ha tamam. <laughs>
One more down!
O ulan boşuma vur.
You missed!
There we go. Boom!
Peekaboo! I got this.
<laughs>
Next!
No props.
Oo kafama vurdun.
An easy win
Aa,
Hadi
for me.
kazandı.
lan ulan. Bir sayıyla kaybettik neyse. Hadi hatuna.
Güzel böyle mini oyunlar olması oyunun içinde mini oyunlar.
Evet. Kara kaş kara gözü. Rev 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 rev.
Ha, şuralara da birer tane şey lazım bak tam karşıya.
O çiviyi benim çağırmam gerekmiyor mu?
Bak şu iki tane
Bir tane çivi. Aa, şey yapma.
çağır o zaman.
Hah geldi.
Bir tane buraya bir tane de hemen sağına. Çok iyi ya.
Çiviler gelin buraya. Çiviyi geri çağırma olayı da çok güzel ya.
There's another machine in the way here, Cody.
Ha, buradan üstüne atlayacaksın abi.
Ha dur.
Oh, head!
Ha buradan buraya. Öyle mi?
Ha, oraya şey atacaksın bak.
Ha dur tamam.
Çiviyle. Tamam, şimdi oradan karşıya geç.
Sonra çiviyi çağıracağım değil mi?
Aynen.
<laughs> Çok iyi ya.
Şuraya atacaksın çiviyi.
Ben çok eğleniyorum ya. Sen Balcı?
Ben de eğleniyorum abi. Eğlenmez olur mu? Burada bir şey var. Dur, bu ne bu?
Şimdi.
Hey!
Başıma ne vuruyorsun lan?
Ha.
<laughs> Yapma şunu diyor. Ha? Başına şeyi yiyince keseri şimdi kendine geldi çekici. Dur bir dakika olayı anlayalım. Buralarda bir şeyler var Balcı karşıda ama karşıya nasıl geçeceğim?
Burada bir şey var.
Nerede? Geleyim mi? Dur.
Ha, oradan devam et.
Ha şu karşıya çekiç açacağım. Şuraya zıplayacaksın mı?
Yo, burada bir şeyler var bak sağ. Ha, soldan devam ettiğin zaman.
Ha dur. Bir dakika geliyorum.
What the heck is that thing?
Looks like there's a switch for hammer in the middle. I'm waiting, Cody!
He, ben vuracağım, sen oraya çıkacaksın ha.
Çıkınca ne olacak ki?
Üstüne mi atlayacaksın ya? He, bir oyun daha.
Oyunmuş bu ya.
My nails are better than your hammer.
You wish.
He, sen yukarıda şey mi atacaksın acaba?
Just you watch.
Ha ha!
Beni vurmaya mı çalışacaksın? Ne yapacaksın?
I think I'm gonna be sick.
Simple.
Hey, watch those nails!
Cool.
Bullseye! Bingo!
Please.
Nailed it!
May kazandı.
Nice throwing, Hammer.
Hep kazanıyorum dayı ya.
Ya diyorum ya ben kolla bu oyun kazanmam çok zor.
Böyle olmaz. Evet, burada bitirelim bunu.
Ama gene de puan alıyorum ya. Sıfırda değil yani.
Tamam.
Şimdi buraya ben sana çivi atayım dur. O ne?
Ne oldu? Aha.
Sana yol açıldı da bize
Be careful now, May.
Yeah.
dikkatli ol diyor.
Cody, don't screw this.
Ha, ben seni izleyeceğim herhalde.
Şeyde tutacaksın onu bak.
Dur.
Yok yok, aşağıdaki atlayacağım şeyi vurman lazım orada.
Ha, buna mı?
Tam böyle şeyde ortada bak şu şey yükseliyor ya, tam orada bir yerde tam şey yapman lazım. Heh. Ama oradan nasıl karşıya
Ha, bunu da tutacağım. Dur, bunu da tutacağım.
Onu sonda tut bari de. Ya nasıl yapacaksın onu?
Dur.
Şunu çek bak, şu sağdaki biraz çok şeyde.
Dur onu dur onu şey yapayım. Bunu onu çekeceğim beri, dur. Heh. Aa, sen
Ha, onu çek biraz ileri şey yap, onu demek istiyorum. Heh, oralarda bir yerde biraz.
ama senin atlaman, nasıl atlayacaksın sen?
Ya atlarım ben, sen şey yap.
Dur bir dakika.
Çok da sonda değil ama. Abi ne yaptın? <chuckles>
Dur bir dakika dur. Ha, aynı anda mı? Dur. Helal lan. Çiviler gelin lan buraya.
Şimdi yukarıdakine.
Yukarıda ne var? Ulan.
Ortada mı artık şey yapacaksın? Ortada herhalde büyük ihtimal.
Nice one!
Tamam.
Şimdi yukarıdan var bir de.
Aynen. Bir oraya bir de şeye. Bir de soldakine. Hı.
Bekle.
Euro slide!
Şimdi o sarı şeye gel.
Dursana oğlum.
Orası değil, orası değil. Yanlış yere gidiyor. Hapsürüyor.
One more nail! Pull it out! Sliding saw blades?
Ona lan.
Really?
Ana. Üçüncü bir çivi geldi de.
Got it.
Ha, bunu durduracağım mı?
That makes three.
Neredesin sen? Buraya geçtiğin anda ve ha ortada.
Geç oraya. Atla. Ha dur. Hemen çabuk atladın, dur.
Tamam.
<laughs> Heh. <laughs> Ha çekmem lazım değil mi?
Tamam çek.
Oh be.
Şimdi aç. Orayla işimiz yok dayı bizim.
Nasıl yok? Nasıl zıplayacaksın yukarı ya?
Orayla işimiz He.
Allah Allah. Zıpla daha oradan. Şimdi alttakini çekeceğim. Bekle. Şimdi bunu çekeceğim. Dur. Sabır. Kolay değil oğlum. Bir ye bir şey. Kafa karışıyor. Hah.
You know, you two have pretty good teamwork.
Evet, sonunda geçebildim karşı.
Tamam, ben ne yapacağım şimdi?
I don't know about that.
Şurada bekliyorum.
Evet.
Çivileri verin bana.
Thanks.
Seni gel buradan gel şimdi. Camları kırdım. Bu kadar basitmiş de camları kıracak alet olmadığı için sende herhalde.
İşte çekiç yok ha. Çekiç yok.
There's the toolbox!
Şey de önemli.
Both of you, come on! Help me break it open!
Bu bölümlere geçmek de önemli çekiç.
Aa!
I don't think it like that!
Ne oluyor? Gidiyoruz.
Hayır.
Şimdi de çanta mı bizim düşman?
Hurry! It's getting away! We have to catch it!
Alet çantası.
Haklı ama ağzı burnu eğilmiş, baksana yırtılmış. Bize birden yükleniyorlar.
Toolbox, stop playing hard to catch! You'll never get away with this, you stupid toolbox!
Oh be.
Louise! Oh, that's gotta hurt!
Lan lan lan. Lan lan lan. Dur karşıya şey atacağım, çivi. Ver ulan çivimi geri. Al.
He's getting away! Faster, May, faster!
I'm
Son anda.
Ben burada vuracağım sen.
trying, but you're a bit heavy-headed.
Sen nişan. Ha, şimdi nişanla oraya yukarı. Olmadı. Tam yukarıda.
Yukarıdayken tamam.
Bunları kırman gerekiyor herhalde. Lan! Çivilere geldik. Çivi mi geri ver lan?
We're getting closer.
Ulan ne alet çantası biter ne şeyi biter ya.
Come on.
Şeylere sen çekici paslı tutarsan, alet çantasının ağzını burnunu yırtık tutarsan onlar da haklı yani. Lan! Dur.
Oh, my head!
Son anda be. Namussuz çanta seni.
Gel sen buraya şey yapman lazım benim oraya çıkabilmem için. Burayı çivilemen lazım.
Ne yapman lazım?
Gel önce burayı çivile ben kaldırdığım zaman.
Nereye?
Bak ben buraya kaldırdığım zaman sağda şey var bak.
Oh, that's
Bu tarafa gel önce.
Ha, okey tamam. Dur.
Good one, Cody.
Yaralandın mı ey can?
Aha.
Yaralandın mı?
Gel ulan buraya.
Aha. İkinci boss'umuz.
Evet.
Birincisi elektrik süpürgesiydi, ikincisi alet çantası. Şimdi bundan kaçacak öyle mi?
Sen oraya nişanlayacaksın herhalde.
Şaplağından.
Bir nişanlama yapacaksın herhalde.
Nereye lan?
Karşıda mı artık?
Allah çok zor dur. Lan çok fena atıyor ya namussuz. Ha buraya çivi diyeceğiz kenara. Desene oğlum.
E diyorum da anlamadım ki.
Got him, May.
Good. Now get me to the other side.
Ha, şimdi şey yap, oradan oraya karşıya geçeceğim anladın? Ha, oraya da bir çivi. Ama acele etmemiz lazım. Ama şeyi öğrendik yani.
Bu kenar sonra birinci çivi sonra ikinci çivi.
Tabii.
Hey, watch those nails! Steady now.
Ya no, hayır ya. Oo.
Oğlum tam da düşecek zamanı buldun ha. Neyse baştan.
Ya.
En azından mantığı öğrendik. Ve birinci uygulamayı başardık.
Watch out!
Kol geliyor, kol geliyor, dikkat. Kır kilidi, kır kilidi.
Let those
Alet çantasının içine gireceğiz herhalde. Ha şaplak geliyor, dikkat et. Spatulayı başına. Lan. Aha. Bu sefer hep delirdi. Kızdırdık.
Aha.
Onun avradını bu sefer. Ne yapıyor?
Darbeli matkap.
toolbox crazy!
Bu sefer ana delecek
Yerleri deliyor.
Next time I'm buying a smaller one.
mi?
Komple bizi aşağı düşürmeye çalışacak herhalde.
Aha zemin, hem zemini deliyor hem çivi atıyor. Naneyi. Aa, yapışma sakın.
Aha.
Dokundun mu da gidiyorsun.
No kidding!
Ölme.
It's coming!
Hemen çivile.
Lan gene mi çivi ya?
Hold on tight.
Atla.
We're gonna crack you open!
Oh be, kolu gitti. Sol kolu gitti. Sağ mı kaldı? Şimdi bununla mı uğraşacağız? Heh.
Aha.
Oo, harekete bak. May'e bak be. May, bizim hatun bayağı becerikliymiş. Akrobasi yapıyor ha.
Öyle. Aha.
Aa, bu sefer de sprey geldi herhalde.
Alet çantasına bir şey. Neyse en önemlisi sol koluydu ya.
O ne lan?
Can't we talk about this, toolbox?
Aha şaplak vuruyor ha.
We're long past negotiating, Cody.
Yürü git gerizekalı. <laughs> Yoruldu. Ha.
Ha, ben şeyle vuracaktım oraya. Seni zıplatacaktım karşı.
Tamam, mantığı anladık ya. Öyle deyip deyip ölmek yok mu? <laughs> O da güzel olanı.
Mantığı anladık.
<laughs> Bak bizim şey cümlemiz, kritik cümlemiz mantığı anladık. Tamam. O ulan havada vurdu be.
Sen mantığı anladın mı şu an?
Mantı olsa yerdik be.
Hit the spray can!
Vur vur vur.
Oh, that gotta hurt!
Kesilirken dipte durmamak lazımmış Balcı. Onu da anlamış olduk.
Abi bir yer kalmadı lan.
Oğlum her yere götürdü ya bu Kamil.
Hey, get me back up there!
Atla atla. Vur vur vur. Hayır.
Neyse az kaldı. Neyse tamam. Halledeceğiz. Halledeceğiz, halledeceğiz. Az kaldı inşallah.
We're running out of real estate here!
Oğlum alan kalmadı ya. Senin ben yapacağın. Fena bastırıyor ya.
Bayağı zor ha bu boss.
Lan. Lan.
Cody, hop on and finish off that spray can.
Hadi bu sefer olacak inşallah. Oh be.
Hadi be, oh be. Bayağı zor boss ha.
Evet, bosslar da gittikçe zorlaşıyor.
Aynen ama zevkliydi.
Evet, gayet iyiydi.
Bu bölümün boss'u da Tahtalı köyü oldu. <chuckles>
<laughs>
Hey, look at them.
Süpürgeden zordu.
Oh, wow.
Aa, alet çantasından aletler.
Yes, I'm ready.
Ama dışarı çıktıkları
Esirmiş meğer.
I'm so ready for this.
için çok mutlu değiller mi?
Oh, it tickles.
<laughs>
It tickles.
Aa, baksana.
Köpeğe benziyor lan bu. Baksana yüzü.
Yeah. There you go.
Çekiç sapına ulaştı son.
Thank you.
Çekiç köpeğe benzemiyor mu?
Oh, woohoo!
Suratı öyle.
I feel brand new!
Bu da sevindi. Sapa ulaşınca. <laughs> Baksana nasıl mutlular ya.
Look at me! I'm whole! I'm whole!
Bilsek baştan
Harbiden.
You saved us from that rust and toolbox!
çıkartırdık bunları ya.
Aa, İngiliz anahtarı da orada.
Thank you, May. You are a true hero!
Oh, thank you, Hammer.
Hey, what about me, huh? I was part of this too. Where's my hero love? Did you see that explosion?
Anyway, we still have to get to Rose.
Oh, of course, of course! Sebastian, can you help him out? They have to get to the other side.
Zülüş bize lazım. Zülüş'ü bulmamız lazım.
<laughs>
Whoa, flexible.
Wow.
Aa, üstüne atlayacağız.
Huh.
Bizi atlayacak herhalde.
Step on board.
Really?
Okay, you sure?
Zülüş'ü bulmamız lazım ama
Come on, it's safe.
Okay. Ooh.
This doesn't feel safe, I'm not sure.
bölümü de sonlandırmamız lazım değil mi Balçı?
Just relax.
Okay.
Don't worry, he's very precise.
Evet.
Sebastian, sling it!
Evet. A!
Ha çok iyi. Ulan yapıştık mı? Ha ben de yapıştık sandım.
Lan. A!
Aha.
Oh no! She's leaving!
A, gidiyor. Bekle Zülüş.
Gidiyor ama bizi görmüyor ki.
It's us! Mum and Dad!
Biz annenle baban.
Don't close the door!
Hah, gene geldi dengesiz.
Ya aç kitabı, yapma böyle bir şey ya.
Oh, you stupid book!
Oh, you've locked us in, you idiot!
Stupid book.
Now we're stuck in here.
Stuckness is a mental construct. If you stare at the closed door, you will miss the one that's open.
Okay, FYI, there is only one door in this shed.
And one window.
Good thinking, man! Whoa! Let's go to the window. Whoa!
Book is out of his mind, okay?
Rahatsız ya.
Evet, burada kalabiliriz.
Evet gençlik. Burada ikinci bölümü sonlandıralım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.